Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. 7 Mayıs için vermiş olduğum kupon tuttu. Umarım izleyenler arasında maç sonu 1.5 üst alan olmuştur arkadaşlar. Güzel bir seri yakalarız ümidiyle devam edeceğim. Yanılmak istemiyorum. Çok inceliyorum maçları. Yanıldığım zaman inanın ben de çok üzülüyorum. Umarım kanalımız birçok arkadaşa ulaşır, izleniriz ve iyi yerlere hep birlikte geliriz arkadaşlar. Video attıkça heyecanımı yenmeye başladım. İzleyenler arasında bir yorum gelmişti. Dikkat ediyorum, merak etmesin. Lütfen yorum yapın, eleştiri yapın. Kanalımızda her şeyi konuşalım. Bir aile olalım arkadaşlar. Arkadaşlar, top yuvarlak ve 90 dakika. Müneccim değilim. Bu maça bağını bahçeni sat basta demiyorum. Kendime güveniyorum, bakıyorum, gözlemliyorum ve maç çıkarıyorum. Gerisi sahadaki savaşa kalmış. 8 Mayıs için de dersime iyi çalıştığımı düşünüyorum. Gelelim karşılaşmamıza. Ekranda görmüş olduğunuz maç arkadaşlar. Detaya inmeyeceğim. Bu maçtaki olur düşüncem karşılıklı gol arkadaşlar. Yanılmayı inanın istemiyorum. İki seçeneğiniz var. Birincisi karşılıklı gol orandan kazanalım derseniz. İkincisi maç sonu 1.5 üst ben garanticiyim derseniz. Gerisi size kalmış. Herkese bol şans diliyorum. Allah'a emanet olun arkadaşlar.